Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kruvasan poğaça tarifi. İçerisi tel tel ayıran harika yumuşacık bir poğaça tarifine sizlerleyim. İlk olarak
1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık süt. Bunları çok sıcak olmaması gerekiyor. Sütümüzün ve suyumuzun elimizi yakmaması gerekiyor. Yoksa mayamız keser ve poğaçamız kesinlikle kabarmaz. İstediğimiz gibi olmaz. Buna dikkat edelim. 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket kuru maya. 1 su bardağı sıvı yağımızı da koyuyoruz. 2 adet yumurtamızın akı sarılarının üzerine süreceğiz. Güzelce bir karıştıralım. Unumuzu muhakkak elememiz gerekiyor. Eleyerek yaptığımız kekimiz, böreğimiz, poğaçamız hepsi harika oluyor. Bunu muhakkak deneyin. Birazcık un koyduktan sonra 1,5 tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Yoğuruyorum. En sonunda bakın elime yapışıyor hamur. Bardağımızın altında kalan sıvı yağımızı üzerine koyuyorum. Yetmezse biraz daha elimize alıp güzelce hamurumu toparlıyorum. Hamurum hazır.
Hamurumu 2 saat mayalandırdım. Hamurumun havasını güzelce bir alıyorum. 2 eşit parçaya bölüyorum. Ben arkadaşlar poğaça hamurumu 2 ölçekle yaptım. Misafirim geleceği için biraz çok yapmak istedim ama size bir ölçekli malzemeleri verdim. Açıklamalar kısmında ikisini de yazıyor olacağım arkadaşlar. Bezelerimi böyle büyük büyük açıyorum. Elinize yapışıyorsa bolca yağlayın elinizi. Arasına eritmiş olduğum tereyağını güzelce yayıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Kestiğim parçaları böyle üst üste gelecek şekilde hamurlarımı koyuyorum. Böyle yaklaşık yarım saat daha mayalandırıyoruz arkadaşlar. Yarım saat mayalandırdık. Çok güzel kabardılar. Elimizle hafifçe böyle yaptıktan sonra merdane yardımıyla yuvarlak şekilde açalım. Kruvasan şeklinde olacağı için bu şekilde kestim arkadaşlar. Böyle sarıyoruz. Bu şekilde çok güzel gözüküyorlar.
Üzerlerine yumurtanın sarısını sürdükten sonra ben fındık içi kullanmayı tercih ettim. Siz susam da koyabilirsiniz. Ama fındık çok yakışıyor. Muhakkak denemelisiniz. Önceden ısıttığım 180 derecede poğaçalarımı pişirdim. Kruvasan poğaça gerçekten harika oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.